Beyin Göçebesi kanalından herkese selamlar. Sizlere birkaç gündür burayla ilgili vlog çekmek için çabalıyorum. Ancak hava muhalefeti nedeniyle henüz başarılı olduğum sayılmaz. Bu sebepten sizlere vizelerle ilgili bilgi vermek istedim. İlk olarak da sizlere aile birleşimi vizesi hakkında bilgi vermek istiyorum. Bu konuyla ilgili önümde tablet var. Sizlere tabletten e, yapmanız gerekenler, başvuru formları vesaire hep beraber incele inceleye gösterecek. Şimdi başlıyoruz. Öncelikle e, burada bir vize ile ilgili bir sayfa var. Zaten ben bunu açıklama kısmına koyarım. Burada e, çeşitli vizelere ait konularla ilgili e, başlıklar var. Bizim için önemli olan şu anda Almanya'da aile e, Almanya'da yaşayan eşin yanına gidebilmek için aile birleşimi diyor ve buradaki diyor evraklar için tıklayınız diyor. Tıklıyoruz biz de. Şimdi burada birçok konuda bilgi var. Sizin için önemli olan hangisi ise buradan bakarak bulabilirsiniz. Mesela mavi kart, istisna akdi kapsamında çalışanlar, işçi gönderme, işçi gönderme, serbest meslek vesaire liste böyle uzayıp gidiyor. Ama bizim için neydi? Ee, aile birleşimi bakıyoruz. Aile birleşimini bulmaya çalışıyoruz. Erasmus, mesleki eğitim, mesleki eğitim, din görevlisi, hepsi var burada. Biz neydi? Aile birleşimiydi konumuz. Aile birleşimi ile ilgili e, konu geldi. Burada bilgi notu diyor. Bir P D F var. Basıyoruz. P D F açıldı. Beraberce okuyalım. Bakalım ne istiyorlar, ne yapıyorlar. Korkmanıza gerek yok. Türkçe versiyonu var. Zaten e, İstanbul Konsolosluğu'nun sitesinden alınan bir şey. Belge. E, diyor ki hangi belgelere ihtiyacım var? İki adet başvuru formu. Başvuru formuna diyor buradan ulaşabilirsiniz. Tıklayalım beraber. Hmm. Tıkladık. Aç diyelim. Acrobat diyelim. Önümüze bir sayfa geldi. Nedir bu? Ulusal Vize Başvuru Formu. Aslında normalde e, turistik dahi olsa bu form aslında geçerli. Aile birleşiminde de aynı form var. Formun esprisi e, vizeye başvuranlar hakkındaki bilgiler, verdikleri bilgiler, işte her türlü Yani otur, oturduğunuz yerden işte kalacağınız yere vesaire vesaire birçok bilgi içeriyor. Zaten burada e, Türkçeleri olduğu için tek tek yazabilirsiniz. Takıldığınız bir nokta olursa da bana yorumlarda belirtebilirsiniz. Aşağıya doğru iniyoruz, iniyoruz, iniyoruz. İşte herhangi bir şekilde bulundunuz mu diyor. Geldiğinizde nerede kalacaksınız diyor. Mesela siz e, Sonstiges deyip hani diğer kısmında açıklayıp işte eşimde şurada burada kalacağım vesaire yazmanız lazım. Mesela diyor ki Almanya geliş amacınız nedir? Familiennachzug, e, aile birleşimini tıklamanız lazım. E, Almanya'da on iki aydan fazla kalmayı düşünmüyorum ve kalmak istediğim sürenin tamamı için geçerli bir vize talep ediyorum diyor. Bu sizle alakalı değil. Siz istiyorsunuz. İşte buradaki sorulara tek tek cevap verip uzun bir listesi var. İşte bakıyor bakıyor vesaire. En son diyor ki bu formda verdiğim bütün bilgilerin doğru ve eksiksiz olduğunu beyan ederim diyor. E, yer ve tarih imzanız. Bu çok önemli. Bilgi vermek zorundasınız. Doğru bilgi vermek zorundasınız. Çünkü altında size bir form imza atıyor. Diyor ki eğer diyor yanlış bilgi verirseniz ve bu yanlış bilgilerin sonucunda vize iptal ya da işte reddolursa sonucu sizin olur ve e, herhangi bir şekilde yanlış bir bilgiyle vize aldığınızda Almanya'ya giriş yaptığınızda ve sonrası bu fark edildiğinde bu kişiler diyor sınır dışı edilir. Bunun da bilincinde olun. O yüzden yanlış bilgi vermemeye, yani yanlışlıkla da olsa hatayla da olsa yapmamaya dikkat edin. Bu form böyle. Yani takıldığınız bir nokta olursa bana yorumlarda belirtebilirsiniz. Yani fazla takılacak bir şey yok aslında. Yani sizin bildiğiniz şeyler. O yüzden hani herkes kendi bildiğini yazacak diyebiliriz aslında. Ee, biz şimdi şuradan devam edelim. Vize ücreti, genel vize ücreti diyor ki yetmiş beş euro, sıfır on yedi yaş çocuklar içinse otuz yedi buçuk euro diyor. Geçerli bir pasaport ve pasaportta kişisel bilgilerinizin bulunduğu sayfanın, yani fotoğrafınızın olduğu sayfanın iki adet fotokopisini getirmenizi istiyorlar. iki adet vesikalık resim istiyorlar ve bu vesikalık resimlerinde biyometrik olmasını istiyorlar ve altı aydan eski olmamasını istiyorlar. Diyor ki ondan sonra bunlar bittikten sonra lütfen ayrıca aşağıdaki belgelerin orijinalini ve iki adet fotokopisini yanınızda getiriniz. Türkçe olan belgelerin Almanca tercümeleri de gerekmektedir diyor.
Ya bu konu önemli bir konu. İki, iki tane hepsinden fotokopi yapmanızı istiyor. Yukarıda e, pasaportunkinde de iki tane fotokopi istenmişti. Oradaki e, memurların uğraşmaması için siz bu fotokopileri yapıp ha- halledip öyle gelmeniz isteniyor. Diyor ki her iki eşin eksiksiz nüfus bilgilerini içeren uluslararası evlenme kayıt örneği Formül B bu sertifika için apostil gerekli değildir diyor. Zaten uluslararası bir belge olduğu için nüfus dairesine gidiyorsunuz. Diyorsunuz ki ben e, vize başvurusunda bulunacağım. Uluslararası evlenme kayıt örneği Formül B istiyorum dediğinizde size doğru belgeyi çıkartacaklardır. Yani bunu muhatabı nüfus dairesi. Eşinin yanına gidecek başvuru sahibinin tam tekmil vukuatlı nüfus kayıt örneği belgedeki düşünceler kısmı eksiksiz olarak doldurulmuş olmalıdır ve medeni hal ile ilgili tüm olayları, örneğin önceki evlilikleri, boşanmaları, çocukları, ebeveynleri, vatandaşlık statüsüne dair gelişmeleri içermektedir. Yani siz gene nüfus dairesine gittiğinizde diyeceksiniz ki ben tam tekmil vukuat nüfus kayıt örneği istiyorum. İçinde düşünceler kısmının da olduğu dediğinizde e, bunu size temin edeceklerdir. Bilmiyorum, E-Devlet'te de olabilir. Diyor ki duruma göre, hani herkes için değil ama eşlerin daha önce evliliklerine dair üzerinde kesinleşme ve apostil şerhi bulunan eksiksiz boşanma kararı ve Almanca tercümesi, duruma göre Almanya'da alınan tanıma ve tenfiz kararı, duruma göre ölüm kayıt örneği Formül C gerekir diyor. Ama duruma göre, duruma göre, duruma göre dediği için büyük ihtimalle ilk başvuruda bunları istemiyorlar. Önce başvurunuzu yapıyorsunuz. Ondan sonrasında size tekrar geri dönerlerse sizden bu belgeleri istiyoruz diye ya da herhangi bir şekilde başvuru esnasında yani oradaki memurun kafasına yatmayan bir şey olduğunda sizden bu belgeleri sonrası için talep edebilir. Ee, Almanya'da yaşayan eşin Almanya'daki güncel ikamet kayıt belgesi altı aydan eski olmamalı diyor. E, Anmeldung'dan bahsediyor. Diyor ki ikametgah kaydı olacak ve altı aydan eski olmayacak. Yani, e, Almanya'da yaşayan eş Alman vatandaşı ise pasaport veya kimliğinin fotokopisi. Bunu e, posta aracılığıyla e, yani eşinizden istemeniz gerekiyor. Almanya'da yaşayan eş daha önce hiç Türk vatandaşlığına sahip olmadıysa, yani Türk vatandaşı değilse, Alman toprakları üstünde doğduysa Alman doğum belgesi.
Daha önce Türk vatandaşlığına sahip olup da Alman vatandaşlığı almasında, almasından sonra çıkanlar, e, devletimizin verdiği bir mavi kart var. E, bu mavi kartın fotokopisi isteniyor kişiden. Mavi kart e, vatandaşlıktan çıkanlara e, haklarını kaybetmesinler diye oturum, e, çalışma izni, işte miras hakkı vesaire gibi konularda kolaylık sağlayan bir sistem. Almanya'da yaşayan eş yabancı uyruklu ise, yani Türk vatandaşı da olabilir. Yani yabancı uyruklu derken Almanya'nın yabancı uyruklusu, işte Bulgar olabilir, Romen olabilir vesaire. Bu kişinin de gene pasaportunun fotokopisi, ikametgah izninin, ikamet izninin, oturumun yani fotokopisi. Bunları hepsini bir araya getirip bir dosya halinde sırasıyla koyduğunuzda, hatta bir liste yapıp listenin, yani o burada yazanları tek tek o listeye göre koyduğunuzda oradakilerin hoşuna gidecektir diye düşünüyorum. Ve en sonunda geldik e, herkesin baş belası olan, adeta gitmenin önünü kesen bir e, araçmış gibi görünen A bir sınavı. A bir sınavı e, sertifikasını istiyorlar. E, bunu muhakkak temin etmeniz gerekiyor. Yani temin derken bir yerden almak değil, sınava girip sertifikayı almanız gerekiyor. Kursa gitmeniz gerekmiyor. Direkt A bir sınavına eğer kendi kendime çalışıp başarabilirim, girebilirim diyorsanız, ya kursa gitmeden de sınava direkt girebilirsiniz. Belli istisnalar var ama bu istisnalar herkesi kapsıyor mu? Ben kapsadığını düşünmüyorum. Diyor ki yani benim için tek önemli olan bir nokta var. Mesela diyelim ki Almanca öğretmenisiniz. Almancanız var yeterince. E, konuşabilecek durumdasınız. Oradaki ilk daha vize bölümünde kendinizi ifade edebilecek durumdasınız. Bunu karşı tarafa aktardığınızda bir şekilde e, bundan muaf tutulma şansınız var. Yani bu durumda bile reddedilebileceğini ben düşünüyorum açıkçası. Diyor ki aile birleşimi için başvuruda bulunan eş yüksekokul mezunu ise istihdam ve uyum bakımından olumlu bir öngörü varsa, ben olanını görmedim, duymadım, bilmiyorum. Geçici bir süre için aile birleşimi başvurusunda bulunuyorsa, mesela diyelim ki ailenizle, yani aile olmak istiyorsunuz ama belli bir süre, yedi ay, sekiz ay, belli bir süre için bu vizeye ihtiyacınız var. Yani daha sonrasında mesela diye, diyebilirsiniz biz Türkiye'ye döneceğiz vesaire. altı ay, yedi ay burada yaşayacağız. O zaman gene istemiyorlar. Çünkü sürekli orada kalmayacağınız için integrasyona da gerek duymuyorlar. Ama bunlar tabii ki yukarıda kalan şeyler. Sadece Almanca konuştuğunuzu ispat edebiliyorsanız, Almancayı gerçekten biliyorsanız o zaman sizden A bir istemezler diye düşünüyorum. Burada diğer üç, dört, beş, altı maddeleri de var. Bunlara da tek tek bakabilirsiniz, okuyabilirsiniz. Yani sağlık sorunuz vardır ve Almanca öğrenmeye müsait değilsinizdir. Duyma sorunu, konuşma sorunu vesaire. Bunları da sağlık raporlarıyla eğer ispat ederseniz A bir sınavına tabi değilsiniz. Yani A bir sertifikası almak zorunda değilsiniz.
Ee, yani çocuklar için ilgili kısım var. Ee, çocuklarınız için de gene uluslararası doğum kayıt örneği. Diğeri Formül B'ydi. Bu sefer Formül A. Ee, bu sertifika için apostil gerekli değildir diyor. Ee, ebeveyninin yanına gidecek çocuğa ait tam tekmil vukuatlı nüfus kayıt örneği, gene vukuatlı nüfus kayıt örneği ve Almanca tercümesi diyor. Yukarıda bilmiyorum yazmış mıydı onu. Düşünceler kısmında eksiksiz olarak doldurulmuş olmalıdır. Metni hal ile ilgili tüm düşünceleri, gelişmeleri içermelidir. Anne ve baba boşanmış ise apostil şerhi tatbik edilmiş velayet kararı Almanca tercümesi. Ya burası biraz daha çetrefilli. Anne babadan biri Türkiye'de kalacak velayet sahibi ise çocuğun daimi olarak Almanya'da kalmasına rıza gösterdiğine dair noter tasdikli muvaffakatname ve Almanca tercümesi, bunların hepsini tercüme ettirmeniz gerekiyor. Aile sigortası, aile sağlık sigortası kaydı gerçekleşene kadar geçerli sağlık sigortası, yani seyahat sigortası gibi olabilir diye düşünüyorum. Aslında fazla bir şey yok. Yani vize başvurusunda yapacağınız şey belgelerinizin tam olması, kendinden emin olmanız. Başka da bir şey gerekmiyor aslında. Korkulacak bir şey yok. Sonuçta onlar da insanlar ve hani derler ya, insan yemiyorlar. Bu şekilde oraya gittiğinizde korku, korkulacak bir durum olmadığını bilmeniz size yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. Yani bu, bu konuyla ilgili eğer bilgiye ihtiyaç duyarsanız yorumlar kısmına belirtirseniz ben size en yakın sürede cevap vereceğim. E, yorumlara yazın. Benim şu bilgiye ihtiyacım var, benim bu bilgiye ihtiyacım var. Bu nasıl oluyor, şu nasıl oluyor dediğinizde ben size en yakın sürede cevap vereceğim. O yüzden şimdi videomu bitiriyorum. Eksik kalan bir şey olduysa lütfen yorumlara belirtin. Ben sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Hoşça kalın.